Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Kocaeli Kartepe'deyiz. Burası bizim kendi bahçemiz. Evimizin arkasında ufak bir hobi bahçemiz var. Burada bugün oğlumla beraber bir çalışma yapacağız. Ee, kış dönemini bitirdik. Yaza geçişte rahat olsun diye şimdiden boş zamanımız vardı. Arkayı çapalayacağız. Burada bizim kendi çapa makinemiz var. Bu biz bayağı oldu alalı. Çok da uygun almıştım o zaman. Bayağı işimizi görüyor. Buradaki bahçemize fazlasıyla yetiyor. Ee, ben çapasını yapacağım. Oğlum da arkamdan tırmıkla düzeltecek. Ee, şu anki hali biraz harap.
Ayağım köpek.
Burada biz kendi hobi bahçemizi yapıyoruz yazları.
Evet.
Ee, biberli, domatesli, ufak tefek bir şeyler alıyoruz. Çok bilgimiz olmasa da kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. YouTube'dan izlediğimiz videolardan katkıları oluyor. Mesela bu sene e, bir biber videosu izlemiştim. Biber budama. O budamayı yaptıktan sonra ilk defa, yani dört senedir buradayız biz. dört sene sonra ilk defa verim aldım diyebilirim. Yavaş yavaş öğreniyoruz. Yapa yapa. Şimdi ufaktan başlayalım. Ee, şimdi bu halini görüyorsunuz. Makineyle yapabildiğimiz kadar bugün yapalım. En azından bir toparlama olur. Yaza da bize hazırlık olur. Biz bu şimdi ekibi topladık. Bu ufak oğlum Beyazıt Ege. Mehmet Efe'yi zaten videolardan tanıyorsunuz. Beyazıt sürekli işlerden kaçıyordu. Bugün yakaladık onu, oyundan aldık. Bize yardım edecek. Şimdi başlayalım. Ha bu arada videolara beğeni gelirse çok memnun oluruz. Biz yeni bir kanal olduğumuz için yorumları okuyoruz, cevap veriyoruz. Bize de bir like, işte beğeni.
Baba like atmayı da unutmasınlar.
Ondan sonra bize de bir motivasyon oluyor.
Baba, an, baba, anne Adem geliyor.
Makineyi çalıştıralım bakalım. Aşağı yukarı altı aydır çalıştırmıyorduk.
An,
Ay, ay ben azıcık bir iş yapayım geleceğim, tamam mı baba?
Evet, bakalım çalışacak mı?
Çalışmazsa motoru çıkar.
çalışmazsa seninle, çalışırsa benimdir.
Motor tak. E, benzin dostlarıyacağız arkadaşlar.
Oha! Çalışıyor!
Evet.
Yeah! Ben çalışıyorum! Baba! Şimdi!
Böyle değil mi?
Bolci.
Devam gel. Gelsene.
Hayır.
Benim de gel. Babam bu tarafa geliyor, kaç.
Ne?
Babam bu tarafa geliyor, kaç. Kendime bir şey yapıştı, dur.
Kolay gelsin çocuklar.
Kolay kolay savaşına gelsin.
Ama ben sizi çekiyorum.
Teşekkürler anne. Ay! Yoksa altıma yapacaksın.
Arkadaşlar abone olun, mutlu olacağız.
Var. Aç bakalım. Aç bakalım.
O kadar emek veriyoruz, çalışıyoruz.
Babam geliyor kaç.
Maça da o kadar e, kupa kazanmaya emek veriyorlar boş ayak.
Al.
Yoruluyorlar. Çocuklar için e, değiniyorlar değil mi anne?
Yok. Bak. Bak.
Anne artık ben Arda'nın yanına gideceğim. Azıcık daha mı?
Anne bak.
Sen şimdi duruyorum.
Baba. Baba değil mi? Baba. Öyle.
Abi ya değiştirelim.
Hayır.
O kadar güvenilemedim.
Allah da
Abim hep aynı yere bırakıyor.
Geleceğim tabii.
Ne
Konuşma yapacağız.
İnşallah ben de Allah da.
Anne aslında o bendeydi. Abim benim. Baba.
Evet Efe.
Baba. Abim bende kaldı.
Abi bak bak.
Arkadaşlar nasıl yaptı bilmiyorum.
Kaçma, kaçma. Şimdi makinenin güzelliğini şuradan anlayabilirsiniz. Yaklaşık işte gördüğünüz alanı en fazla on dakika falan sürdü sanırım. on dakika içinde yaptık. Yani bunu normalde elle yapmaya çalışsam benim herhalde bütün günüm alırdı ve beni de beni de benden alırdı herhalde.
Evet.
Hem güzel yapıyor hem de çok pratik. Bilmiyorum şu anki değerleri biraz nedir ne değildir, hani yüksek midir rakamlar bilmiyorum ama vallahi her evde böyle bahçesi olan da olması gereken bir şey.
Evet.
Yani.
Sizce nasıl çocuklar, kolay mı böyle?
Kolay.
Kolay. Kolaydı, benim benzinim bitti.
Niye? Daha yeni başladık.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bu, bu çapayla babama yardım ediyorum.
Beyazıt da arkada kalan böyle büyük parçaları çapayla parçalıyor değil mi oğlum?
Evet.
Ufaltıyor böyle daha yumuşak olsun diye toprağımız. Mehmet Efe ne yapıyor? Mehmet Efe de göster ekipmanını.
Hmm. Şöyle.
Mehmet Efe de arkadan tırmıkla düzeltiyor.
Baba bu çok büyük. Yok hayır.
Evet.
Değil mi oğlum?
Evet.
Şimdi benim geçtiğim yerleri ilk önce Mehmet Beyazıt, sonra arkadan da Mehmet Efe. Hadi bakalım devam edelim.
Hadi çık.
Yeah. Her şey gökyüzünden geliyor. Woohoo!
Bu da meşhur köpeğimiz Havlu.
Bana ne kolay.
Havlu,
Lan bu nereden geldi?
ne haber?
Bu nereden geldi? Hı. Havlu.
Havlu bizim köyümüzdeki köpeğimiz diyelim. Onu burada bakıyoruz, besliyoruz. O da gece bizim evimizi koruyor. Geçen hatta bir e, benim burada tavuklarım var. Tavukların kümesini açık bırakmışım. Gece unutmuşum. Sağ olsun Havlu diğer köpeklerden korudu. Sağ ol oğlum. Şey kızım pardon. <laughs> Ondan sonra bayağı işimize yarıyor. Biz de onu elimizden geldiğince hem sevgi gösteriyoruz hem de besleme yapmaya çalışıyoruz. Bizi burada olduğumuz müddetçe.
Evet.
O da sağ olsun bize hem çocuklarıma hem bana iyi davranıyor.
Ya. Evet, iyi de var.
Benim köpek korkum vardı normalde. Yani köpeklerden bayağı korkardım. Onun sayesinde köpekler korku, korkumu yendim. Bir de bizim çiftliğimizde Pars vardı. O da çok güzel bir hayvandı. Rottweiler cinsi. Onu maalesef trafik kazasında kaybettik. Bu iki dostum hem benim köpek korkumu yenmeme vesile oldular.
Evet. Evet.
Hem de güzel bir arkadaşlığımız var.
Evet.
Güzel, sessiz bir köpek.
Havlu. Havlu. El ver.
Heh. El ver, el. Pati ver. Pati ver. Aferin sana be, aferin sana be. Aferin.
Baba ona yemek var mı?
Akşam yine yaparız bunun yemeğini. Hazırlarız.
Evet, akşam hazır.
Değil mi Havlu? Havlu'nun isim babası da benim oğlum. Havlu olmasının sebebi de yumuşak olmasıymış, tüylü olmasıymış, havluya benziyormuş. İsmini Havlu koydu Beyazıt. Şimdi bütün köy Havlu diye sesleniyor buna. İsmi bizden kaldı.
Aha.
Tavuklarımız geliyor. Şimdi arkanın
Taze toprak kokusunu aldı tavuklar.
solucan şeyini gördüler. Birazdan gelirler.
Ben Paşa. Baba hemen iş yapmıyor. Tamam. Baba.
Şimdilik bizden bu kadar.
Evet.
Herkes Allah'a emanet olsun. Biz çalışmaya devam edelim. Hadi Mehmet Efe.
Tamam, güzel. Tamam ver.
Evet, bahçedeki işlerimizi bitirdik. Burayı güzel çapaladık iyice. Şu an Ocak ayının sonundayız. Ben havayı güzel bulmuşken iki günde burayı halletmiş oldum. Yazın başında tabii ilkbaharda tekrar bir çapalarız. Sezonu açmış oluruz. Şimdilik en azından yağmur, karı da daha iyi alır. Tavuklarımız da bayram etti. Buradalar. Havlumuz burada. O da bizi yalnız bırakmıyor. Değil mi havlu? Böyle güzel zaman geçirmiş olduk. Buraya gelince zaten bir şeylerle oyalanmak gerekiyor. Biz normalde İstanbul'da yaşıyoruz. Burayı çocuklarım için hem bir arada kaçamak yerimiz diyelim. Şimdi buraya gelince de böyle şeylerle uğraşmayınca zaten zaman geçmiyor. Benim de hoşuma gidiyor. Bana zor gelmiyor böyle işler. Burada hayvanlarımız var, şeyimiz var. Güzel zaman geçiriyoruz.
Evet abi. Evet. Evet. Herkese hayırlı günler. Sağlıklı, mutlu. Biz burada mutluyuz. Herkes de inşallah mutlu olur. Allah el sağla.